Cumhur İttifakı'na yeni katılan Fatih Erbakan. Niye katıldın sorusuna tweetine bak. Orada diyor komünistler var, ateistler var, FETÖ'cüler var. Onun için katıldım ben Cumhur İttifakı'na diyor, desteklemedim. Yahu Fatih Erbakan, katıldığın yerde öyle FETÖ'cüler var ki, öyle FETÖ'cüler var ki Pensilvanya'da o sümüklü alçağın önünde diz çöküp fotoğraf çektirenler var. Maklube yiyip Fethullah Gülen'e gözyaşı dökenler var. Ya bu FETÖ'cüler olmasa ne yapacaktı İlker bunlar, merak ediyorum ya. Önüne gelen bir yere giderken FETÖ'cüler var orada diyor. FETÖ'cü arıyorsan ne istediler de vermedik diyenlere bak. FETÖ'cü arıyorsan oralarda FETÖ'yü en iyi yerlere getirenleri, Ankara'yı parsel parsel satanlara bak. Gittiğin yerde bunların hepsinden daha çok var. Ama bu tarafta öyle bir şey yok. Ama giderken bu tarafa saldırmayı gelenek haline geliyorlar. Fatih Erbakan, gittin kardeşim, yolun açık olsun. Ama gittin diye bize niye hakaret ediyorsun ya? Bize niye küfrediyorsun ya? Bizi niye ateist komünist yapıyorsun ya? Bizi niye dinsiz yapıyorsun? Yakışıyor mu bir Müslümana Ramazan ayında? Yakışıyor mu Necmettin Erbakan'ın oğluna Ramazan ayında böyle bir hakaret, iftira? Gittin, gerekçeni kendin anlat. Daha 3 gün öncesine kadar gidilmez, bu ortaklık olmaz, bu ülkenin 20 yıllık soygununa biz ortak olamayız, gözyaşına ortak olamayız diyordun. Şimdi döndün bize hakaret ediyorsun. Birine yaranmak için muhalefete hakaret çok ayıp bir şey ya.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Şöyle bir, yani o açıklamayı yapacağı gün, yani biz kendimiz gireceğiz, kendi amblemimiz, kendi logomuzla yarışa gireceğiz dediği gün ve işte Cumhur İttifakı'na dahil olmayacağız dediği gün TRT'de yayını kesilmişti.
Tabii.
Dün akşam da TRT'de konuk oldu.
TRT'de konuşup bize işte komünist dedi, ateist dedi. Ya bakın Recep Tayyip Erdoğan işi...
Biraz soluklansanız mı? Terlediniz de gözleriniz de doldu, kıpkırmızı oldu.
Şunu söyleyeyim de hemen bak, şunu söyleyeyim, çok dün akşam üzüldüğüm bir şey söyleyeceğim. Recep Tayyip Erdoğan dün çıkmış diyor ki bunlar diyor siyaset peşinde diyor. Bunlar çıkar peşinde. Biz diyor hayır hasenat peşindeyiz diyor. Alan el diyor veren eli görmeyecek. Biz böyle çalışıyoruz diyor. Ya Recep abi kimi kandırıyorsun ya? Alan el veren eli görmeyecek diyerek kafa mı buluyorsun bizimle? Depremzedelere cebinden çıkarttığın 200'lük paraları kameraların önünde dağıtan sen değil misin ya? Cenaze evinde para dağıtılır mı Recep Tayyip Erdoğan? Para dağıttın. Daha dün otobüsün üzerinden oyuncak fırlatıyor milletin kafasına. Diyor ki alan el veren eli görmeyecek diyor. Yahu yapmayın. Siz önce bunu uygulayın. Konuşmaya gelince Ebu Bekir gibiler, yaşantıya gelince Ebu Cehil gibiler. Yazık.
Hem Cumhur İttifakı'ndan Millet İttifakı'na yönelen salvoları, bir yandan da Yapıcıoğlu, Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu, Kandil'deki savaş baronlarını, Pensilvanya'daki millet düşmanlarını rahatsız etmekten gururluyuz sözü. Bu sözle ilgili
Tabii yani o İran'da ayetullahlara selam gönderdiği için aralarında kavga var. Birbirleriyle çelişiyorlar. İşte birisi Kürdistan İslam Devleti kurmak istiyor. Diğeri Kürdistan kuracağım diyor. Dolayısıyla FETÖ'cülerin de zaten aslında birbirleriyle farkı yok. Onlar da aynı zihniyetteler. Buradan kurtarmaya çalışıyor. Herkesin şu an yaptığı şu İlker'cim.
Birisi PKK kullanıyor, oradan saldırıyor. Biri FETÖ'yü kullanıyor. Demin dedim ya. Pekala bu PKK ile İmralı'da görüşen kimdi? Kandil'e mektup yollayan kimdi? Oslo'da PKK ile 10 maddelik anlaşma imzalayan kimdi? Salih Müslim denen YPG'nin lideri denilen adamı Dolmabahçe Sarayı'nda kırmızı halılarla karşılayan kimdi? Habur'da çadır mahkemeleri kurup PKK'ları serbest bırakan kimdi? Diyarbakır'da Şivan Perver'le Megri Megri diye türkü çığıran kimdi? Akil Adamlar sürecinde şu anki Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'le şu anki HDP eş genel başkanı Mithat Sancar'ı birlikte buluşturan kimdi? Hendekleri gazdırırken valilere talimat verip bir şey demeyin, el sallayın geçsinler diyenler kimdi? Yani veya en son Kemal Bey mecliste HDP ile görüştü. Yıktılar ortalığı. PKK ile görüştü. E tamam da Maklubeci Bekir Bozdağ nerede görüştü? O da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüştü HDP ile.
Neden öyle dediniz maklubeci?
Bekir Bozdağ görüşür. Geçmişte beraber Fethullah Gülen için ağlayan adamın adı Bekir Bozdağ. Meclis kürsüsünden Devlet Bahçeli'ye en ağır sözleri.
15 Temmuz'da da meclisteki Bekir Bozdağ'ın sözleri var ya hani kulaklarımızda.
15 Temmuz'da sözleri var çünkü 15 Temmuz'u milat kabul ediyorlar zaten, oradan kurtarıyorlar kendilerini. Ama Sayın Bahçeli'ye Samanyolu TV'de meclis kürsüsünde Fethullah Gülen'e laf söyledi diye en ağır sözleri söyleyen adam Bekir Bozdağ, Numan Kurtulmuş, Süleyman Soylu. Şimdi bunlar bu şekilde ortada duracaklar. HDP ile görüşürken problem olmayacak. Sayın Kılıçdaroğlu HDP ile Kandil'de mi görüştü? HDP ile İmralı'da mı görüştü? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde geldi, görüştü. Şimdi siz HDP ile görüşürken HDP anayasal partidir, ne var bunda diyeceksiniz. HDP legal parti, ne var bunda diyeceksiniz. Ama döneceksiniz Sayın Kılıçdaroğlu görüştü diye HDP Millet İttifakı ile beraber bak aday çıkarmadı. Ben buradan Recep Tayyip Erdoğan'a ve Cumhur İttifakı'nın bütün üyelerine sesleniyorum. HDP PKK bizim yanımızda olduğunu söylüyorlar. O zaman onurlu bir şekilde çıksınlar, biz HDP seçmeninden oy istemiyoruz desinler. HDP seçmeni bize oy vermesin desinler madem böyleyse. Efendim hemen oraya gelince kıvırıyorlar. Neymiş? HDP seçmeniyle HDP'yi birbirinden ayırmak lazımmış. Neyi ayırıyorsunuz ya? HDP seçmeni HDP'nin söylediklerine inanarak, HDP'nin görüşlerini kabul ederek, HDP'nin kendisini temsil ettiğini düşünerek, gönüllü bir şekilde severek oraya oy veren seçmen. Dolayısıyla HDP seçmeniyle HDP arasında hiçbir fark yoktur. Hiçbir düşünce ayrılığı yoktur. Madem siz HDP'yi terörist görüyorsanız, madem HDP'yi PKK diyorsanız ki Hüdapar'ı yerli ve milli yapıyorsunuz bu arada, o zaman tekrar diyorum çıksın desinler ki biz HDP'nin oyunu istemiyoruz. Binali Yıldırım, hatırlarsın o zaman da yine hafta sonları böyle çok siyasi programlar yapmıştın.
Evet.
Ben de katılmıştım bir kısmına. İstanbul seçimlerinin ikinci seçiminde Binali Yıldırım'ın hiç unutmuyorum şöyle bir sözü var. HDP İstanbul'da Büyükşehir Belediye Başkanı adayı çıkarmamıştır. HDP'lerin oylarına talibim dedi. Aynen cümle bu. HDP'lerin oylarına talibim dedi. Şimdi HDP İstanbul büyük seçimlerinde aday çıkarmadığında AKP'li Binali Yıldırım HDP'nin oylarına talip olacak. HDP Cumhurbaşkanı adayı çıkarmamış. Herkes bu oylardan almak isteyecek. Güneydoğu'ya gitmeyecekler mi? Şırnak'a, Hakkari'ye gitmeyecekler mi? İstanbul'daki Kürt seçmene gitmeyecekler mi? Yahu arkadaş bu nasıl bir dil ayrılığı? Yeri geliyor vatan, memleket, millet, devlet, bayrak diyorsunuz ama bu ülkede yaşayan Kürt vatandaşı sürekli ötekileştiriyorsunuz. Bizi de ötekileştiriyorsunuz. Yani ötekileştiren bir dille seçim mi alınacak? Alınsa ne işe yarayacak? Bu ülkede birlik beraberlik olmayacaksa, kardeşlik olmayacaksa ne anlamı var bu ülkede yaşamanın ya? Şimdi Sayın Kılıçdaroğlu'nun
Şimdi bu seçim sürecinde hep bunlar oluyor. İşte siz Binali Yıldırım'ın bir sözünü hatırlatıyorsunuz. İşte bizim hafızamızda Ankara Büyükşehir Belediye yarışında yine eğer Mansur Yavaş kazanırsa su faturalarını teröristler getirecek gibi bir söz, bir söylem hala.
tabii ya bunları kullanır.
Ama bir balkon konuşmasıyla mesela Cumhurbaşkanı bir kez daha kazandı. Bir balkon konuşmasıyla örtülür mü bu sözler, bu söylemler?
Ya nasıl örtülecek? Yani İlker'cim nasıl örtülecek?
Kırgınlıklar, dargınlıklar gider mi?
Yani bana Çanakkale'de yendiğimiz zillet diyorsun ya. Ya bizim dedelerimiz Giresun'dan, Ordu'dan, Trabzon'dan takalarıyla Sakarya'ya silah taşıdılar. O silahlar Cumhuriyet'in kurtuluşu için Kocatepe'ye gitti, Duatepe'ye gitti ya. Ya biz bu vatan için can verdik. Ben Cemal Enginyurt olarak 14 yaşında ha bu vatanın ekmeğini yemişim, ha da uğruna kurşun diyerek on binlerce ülkücü gibi gittim. 14 yaşında bir babanın tek evladı olarak, erkek evladı olarak 3,5 yıl hapis yattım ya. Ezan dedim, bayrak dedim, din dedim, vatan dedim ya. Siz bana nasıl PKK'lı diyorsunuz ya? Siz bana nasıl zillet diyorsunuz ya? Siyaset bunu yapmayı mı gerektiriyor ya? Bir insanın birbirine karşı vefa duygusu olması gerekir. 2,5 yıldan bu tarafa Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve MHP'ye tek söz etmemek için gayret gösteriyorum. Niye? Adama derler ki madem kötüydü de 43 yıl niye bir arada oldun derler diye sesimi çıkarmıyorum. Ama demin de söyledim ya, sürekli hakaret ediliyor.
Şimdi?
Sürekli saldırı, sürekli bir agresif dil. PKK'nın yanındasın. Hele bazıları çıkıyor diyor ki fırıldak diyor, dönek diyor.
Bir fotoğraf var. Orada kaç yaşındasınız? O fotoğrafın da öyküsünü anlatır mısınız? Merhum Alparslan Türkeş ve siz.
Evet.
Saçlar, bıyıklar.
Tabii 20 yaşındayım.
20.
21 yaşındayım. Burası Sivas. O zaman referandum var. Rahmetli Özal siyasi yasaklar vardı. Hatırlayacak büyüklerimiz, bizim yaşıtlarımız. Siyasi yasakların kaldırılması için referanduma gitmişti Türkiye. O gün Sivas'a merhum Alparslan Türkeş, Başbuğ Alparslan Türkeş Sivas'ta miting yapacaktı. Biz de 10 arkadaş kötü bir minibüsle dağ taş dolaşarak Sivas'ta o zaman yollar da yoktu tabi. Ordu Mesudiye üzerinden, Goylisar üzerinden tek şeritli bir yolda mitinge katılmıştık. Başbuğumuza orada eşlik etmiştik ve o referandumda rahmetli başbuğumuz ve diğer liderlerin siyasi yasağı kalkmış ve siyasete dönmüş. Kendisi Milliyetçi Çalışma Partisi Genel Başkanı olmuş. Daha sonra da MÇP, MHP birleştiğinde de Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı olmuştu. Şimdi düşünün, 21 yaşındayım. Yalnızlığımıza çakalların bile güldüğü günlerde terk etmemişiz. Mücadele vermişiz. Beni MHP'den atmışlar. Attılar ya, ben istifa etmedim. Bana nasıl fırıldak diyorsun ya? Hangi vicdanla fırıldak diyorsun? Beni MHP'den Devlet Bahçeli kendine göre bir haklı sebep bulmuş. Demiş ki Cumhur İttifakı'nın aleyhine konuşuyorsun. Recep Tayyip Erdoğan'ın aleyhine konuşuyorsun. Recep Tayyip Erdoğan'ın bakanlarına hakaret ediyorsun. Çiftçinin hakkını savunurken sert konuşuyorsun. Ben de bundan rahatsız oluyorum deyip beni MHP'den atmış. Ben MHP'den istifa etmemişim.
Peki bugünkü Cemal Enginyurt, 21 yaşındaki Cemal Enginyurt'a böyle bir şey mümkün olabilse ne söyler?
Ya kim? Ne?
Şimdiki Cemal Enginyurt, 21 yaşındaki Cemal Enginyurt'a ne söyler?
Vallahi Allah razı olsun der. O gün hakikaten bıyıklarımızın tellemediği günlerde biz başbuğumuz Alparslan Türkeş'in yanında olmaktan gurur duyduk. Ona hizmet etmekten gurur duyduk. Ben aynı zamanda rahmetli Türkeş'e hayatı boyunca vefa duyacak bir ülkücüyüm. Beni Türkeş sayesinde, Başbuğ Türkeş'in fikirleriyle ben ülkücü olduğum için sokak serserisi olabilirdim. Kapkaççı olabilirdim. Çünkü çok agresif bir çocuktum o zaman da. Ama onu okuyarak, onu dinleyerek ülkücü Türk milliyetçisi oldum. Bu benim için büyük bir şeref. Bunda Türkeş'in payı büyüktür. Allah rahmet eylesin. Ona hayatım boyunca hep saygı duyacağım. Hep minnetle anacağım. Bundan sonra da evlatlarıma da aynı şeyi vasiyet ediyorum, söylüyorum. Mekanı cennet olsun. Ama dedim ya, Cemal Enginyurt. Bakın 21 yaşında. Saçlarım da bayağı kıvır kıvırcıkmış ya.
Evet, öyleymiş.
<laughs> Bıyıklarım da güzelmiş. Ben bir ara bıyık bırakmayı tekrar düşüneyim. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şey oldu bu yani. Çok sağ olun.
Şimdi
Şimdi bunu söyleyeceğim. Bakın ben bu yaştan beri ülkücüyüm.
ben de şuraya getireceğim. 21 yaşından beri ülkücüyüm dediniz. Ben gitmedim partimden.
Hayır, 14 yaşından beri.
Ha, 14 yaşından beri beni attılar partimden dediniz.
Bu hapisten çıktıktan sonra. Tabii attılar. Bana niye fırıldak diyorsun arkadaş ya? Ben Demokrat Parti'ye Gültekin Uysal beyefendi kişiliğiyle, şahsiyetiyle, nezaketiyle mecliste tanımaktan gurur duyduğum, mecliste görev yaptığım bu süreç içerisinde yakinen irtibat kurduğum güzel bir insan. Ben de baktım nereye gidebilirim dedim. Abi baktım bütün partilere çok kötü sözler söylemişim. Bir tek Demokrat Parti'ye bir şey dememişim. Gültekin Uysal'la yol arkadaşlığını seçtim, tercih ettim ve Millet İttifakı'nın içerisindeyim. Millet İttifakı'nın içerisindeyim ve diyorum ki Recep Tayyip Erdoğan kötü yönetiyor diyorum. Yönetemiyor diyorum. Niye yönetemiyor diyorum. Bakın bir örneğe vereyim hemen İlkeciğim şunu.
Şimdi ben de şunu lütfen oradan devam edin ama tam da hani sizin o geçmiş yıllarınız, çocukluğunuz, gençliğiniz, onu da konuşurken
Bu çok önemli de. Bu ne, bir tane çocukluk resmim var. Bir ara göndereyim hapishanede. Arkamda Bozkurt'la fotoğraf çektirmişim. Ona bile tweetten yazıyorlar.
tamam.
Cezaevinde Bozkurt ne arıyordu? Ben 12 Eylül cezaevine düştüğümde sivil cezaeviydi önce. Daha sonra bizi askeri cezaevine aldılar. Sivil cezaevlerinde de koğuşlar aynen 12 Eylül öncesinde olduğu gibi ayrılmıştı. Herkesin kendi koğuşu vardı. Ülkücülerin, devrimcilerin ayrı koğuşu vardı. Ve istediğimiz gibi resim, fotoğraf asabiliyorduk. Ha, 12 Eylül olunca ne yaptılar? Bizi karıştır barıştır yaptılar. Devrimcilerle bir araya attılar yani.
MHP tabanının ruh hali şimdi nasıl? Siz nasıl gözlemliyorsunuz? Özellikle Sinan Ateş cinayeti ve hala bu Sinan Ateş cinayetinin üzerindeki sis perdesinin kalkmamış olması. Ne düşünüyor MHP'liler?
Yani Sinan Ateş cinayeti, dün Cemil Kılıç'a yapılan saldırıyı da dikkate aldığımızda ki kınıyorum şiddetle, Cemil Hoca'ya da geçmiş olsun dileklerimi ifade ediyorum.
İlahiyatçı.
Türkiye'de muhalefeti susturma, sindirme siyasi bir cinayettir. Sinan Ateş Türk milliyetçisi, ülkücü, pırıl pırıl bir delikanlıdır. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Genel Sekreteri İsmet Büyükataman'a 12 yıl danışmanlık yapmış bir vatan evladıdır. Bursa'da gazi ülkücü bir babanın oğludur. Dolayısıyla Sinan Ateş cinayeti sadece ülkücüleri değil İlker Bey, sadece ülkücüleri değil. Bu memlekette baba olan, insan olan herkesi derinden yaraladı. TİP'in başkanı Erkan Baş da bundan rahatsız oldu. Ahmet Şık da bundan rahatsız oldu. Sayın Kılıçdaroğlu, teşekkür ediyorum, İlk tweet'i attı, eşine sahip çıktı, sonuna kadar koruyacağım, kollayacağım yaşadığım müddetçe dedi. Toplumun her kesiminde rahatsızlık yaratan kanlı bir cinayet, kanlı bir tezgah, uyuşturucu taşeronlarına, satıcılarına taşere edilmiş bir cinayet. Dolayısıyla bu cinayetin arkasında o parayı verenler niye verdi? Kimlerle beraberdiler? Bu cinayet nasıl tasarlandı?
Evrak kayboldu iddiası var.
Evrak kayboldu iddiası var. Bütün bunların ortaya çıkması lazım. Ama biz bunu Süleyman Soylu'dan beklemiyoruz. Yapacağını düşünmüyoruz. Çünkü Süleyman Soylu sadece ve sadece bu tiplerle fotoğraf vermekten başka özelliği olmayan bir İçişleri Bakanı. Güvenlik kitabı okumadan İçişleri Bakanı olmuş. Mesela benim en ilginç bulduğum şey şudur. Hep böyle konuşuruz ya, işte Sedat Peker cinayetler olacak demişti. Ben acaba mı demiştim. Yani o bile ortaya çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Yani Sedat Peker'in seçime giderken dikkat edilmeli. Şimdi Cemil Kılıç'ın da dövülmesi. Allah korusun o sopalar kafasına gelseydi değil mi? Ne diye dövüyorlar? Allahu Ekber diye bağırıyorlar. Allahu Ekber. Allah büyüktür demek. Pekala Cemil Kılıç Allah küçüktür mü dedi? Haşa. Allah demiyor mu Cemil Kılıç? Cemil Kılıç Ramazan ayında oruçlu bir şekilde nasıl dövdünüz bunu Allah adına? Bu nasıl bir anlayış? Dolayısıyla bu cinayetler aydınlanacaktır. Bütün Türk milleti emin olsun. 49 gün kaldı. İnşallah Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olacak. Millet İttifakı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde güçlü bir şekilde gelecek. Sinan Ateş cinayeti de, bütün karanlık işlerde, bu ülkede bütün pis işleri yapanlar, Beşli Çete'nin Mehmet de dahil olmak üzere herkes çaldığının, yediğinin hesabını verecek. Hesap sormazsak millet bizden hesap sorar. Onun için milletimiz müsterih olsun, ülkücü camia müsterih olsun. Sinan Ateş cinayeti muhakkak aydınlanacaktır. Ha, ülkücüler bu cinayetten üzgün mü? Anadolu'nun neresine gidersem gideyim az önce dediğim gibi çok üzgünler. Çünkü 12 Eylül öncesi dediğimiz dönemde dahi biz devrimcilerle kavga ettik. Birbirimize ateş ettik, vurduk, vurulduk. Ama hiçbir zaman taşeron tutmadık.
Kötü günler.
Hiçbir zaman kiralık katil tutmadık. O genç yaşlarda birbirimize karşı delikanlıca göğüs göğüse bir mücadele verdik. Ama bu kahpeliği hiç kimsenin içine sindirmesi mümkün değil. Bu kahpe bir cinayet. Bu alçak bir cinayet. İnşallah bu cinayetin hesabı sorulacak.